Aynen.
Sercan, e, bu sakatlıkların detayları nelerdir?
Bu dört oyuncudan sadece N'Sakala'nın sakatlığı yok Ezgi. N'Sakala tamamen teknik bir karar doğrultusunda Galatasaray maçı kadrosunda da yoktu. Hatay deplasmanında götürülmeyecek. Zaten bunu Sporting mücadelesinden sonra Aspor ekranlarında haberleştirmiştik N'Sakala ile ilgili durumu. yirmi beş maç oynaması durumunda kontratı bir sene uzayacak ve Sporting maçından sonra performansı da çok fazla eleştirildi. Artık bu saatten sonra çok fazla forma bulamayacak N'Sakala. Ama diğer üç e, futbolcu N'Koudou e, Trabzonspor maçında kadroda olacak gibi duruyor. Onu söyleyelim. E, Yeni Malatyaspor maçında sakatlanmıştı. Çok uzun süren bir sakatlık. Bağda, bağlarında zedelenme meydana gelmişti. Trabzonspor maçıyla beraber sahalara dönecek. Josef de Souza ve Pjanic. Josef de Souza ve Pjanic'te adelelerinde bir problem var. Bundan iki gün önce basın açık olan antrenmanda takımla birlikte değillerdi ve şu denildi sağlık heyeti tarafından. Yapılan risk analizi sonucunda iki futbolcuda sakatlanma riski tespit edildi. O nedenle e, içeride bireysel çalışıyor yorumu yapıldı. Ancak bu maç için kadroda değiller. Sebebi riske edilmemeleri. Bu maçta oynamaları durumunda veya süre bulmaları durumunda sakatlıkların nüksetmesi veya daha uzun sürecek sakatlıklar meydana gelmesi durumu var. E, merak edilen durum tabii ki Sporting deplasmanında oynayıp oynamayacakları. Öğrendiğimiz kadarıyla hem Josef hem de Pjanic Sporting mücadelesinde oynayabilecekler. Ama bu maçta riske edilmedi. Ezgi Toper.
Peki Sercan Dikme'ye çok teşekkür ederim aktardıkları için. Dediğimiz gibi Josef de Souza ve Pjanic'in olmaması zaten zor olan Hatayspor e, mücadelesini belki biraz daha zor hale getirdi.
Yani şimdi bahsettiğimiz konu Galatasaray orta sahasını konuşurken yani Allah aşkına yani şu değil konu bak. Bu cümle burada söylenmez. İşte Beşiktaş büyük takım, onda eksik olmayan, Pjanic'se olmayan, Josef de Souza ise olmayan bayağı ciddi bir eksik yani. Bayağı ciddi eksikleri var Beşiktaş'ın. Hem de Hatay e, gibi bir deplasmanda.
Bir de Beşiktaş çok fazla...
Bu arada bence N'Koudou'yu da arıyordu bak.
Evet.
Güven Yalçın'ın iki gol attığı, Larin'in derbide iki gol attığı bir ortamda söylüyorum bunu. Yani tamam belki size göre aramıyordu ama N'Koudou'yu bence özellikle Avrupa maçlarında çok aradı. Çünkü N'Koudou başka özelliklere sahip bir açık oyuncusu. Ee, ama hadi ona yokluğuna alışıldı. Fakat aynı anda Josef de Souza ve Pjanic enteresan olacak. Sercan'la kulak kabarttım ama belki algılamamış olabilirim. Hani nasıl bir orta saha kurulacak? Çünkü Atiba da malum. Hani
Belki muhtemel on bir vardır.
O bilgiyi muhtemelen e, henüz yok.
Necip Salih falan gibi bir şey mi çıkacak?
E, o bilgiyi muhtemelen gün içinde alacaktır Sercan.
Hı.
Şimdi bu kadro bu şekilde yeni belli olduğu için alternatifler muhtemelen gün içinde gelecektir. E, şimdi aslında diğer oyuncuların eksikliğini bir şekilde yaşadı Beşiktaş ve alternatif savun e, senaryolar kurdu ama Josef'in yokluğuna alışık da değil.
Evet. Ya şöyle de söylemek lazım. Burada bir hani ironi, tam Galatasaray konuşurken de olmuş bir gelişme olduğu için hani ikisini birleştirelim. Bence Sergen Yalçın Fatih Terim'le bayağı bir empati kuracak orta saha konusunda bu maçta.
Hmm. Murat Özbostan.
Yani şu anda e, ben Josef de Souza, Pjanic hangi iki oyuncu olmasın?
Bir kere Josef'siz ilk defa maça çıkacak bildiğim kadarıyla.
Zor iş yani bence. Yo, sadece Josef'siz çıktığı, rotasyona girdiği olmuştu.
Ama yani rotas bu bu bu, bu sezon bu
E, geçen yıl. Tabii sadece Atiba oynadığı da oldu.
Bu sezon Josef'in oynamadığı
sezondan
Bu sene yok.
olmadı.
Bu sene olmadı.
olmadı. Şimdi e, bu adam da ligin o mevkisi itibariyle en iyi adamı şu anda.
Evet.
Bence de.
En formda Beşiktaş'ın isimlerinden bir tanesi ve onun olmadığı bir maçı yaşayacak Beşiktaş.
Evet.
Bundan önceki isimlerde iyi kötü alternatifleriyle e, ne olduğunu gördük. Yani bu tabii ki Beşiktaş için çok bir kere handikap. İki aynı puanlı rakibinizle deplasmana gidiyorsunuz.
Evet.
Evet.
Ve ligin iyi takımlarından bir tanesi e, e, lig, sizin lig, ligin iyi takımlarından bir tanesi.
Sizden dört gol az, az yemiş. Sizin kadar da gol atmış. on dokuz yirmi.
Tabii çok zor bir maç Beşiktaş için. Yani zor maçlar vardır ama bu Josef'in de olmadığını düşünürsek bu zorluğu biraz daha iki katını hatta çıkarttığını söyleyebiliriz. E şimdi aradaki farkın açılmaması için puan farkının liderle, yani dönüp dolaşıp aynı örneği veriyorum. Trabzonspor'la olan farkın açılmaması için kazanmanız lazım. Hatay da kazanmayı isteyecek. Onların da sonuçta biz de bu üstte,
Ki normali bugün Trabzon'un yenip puan farkını yediye çıkarması.
yani Trabzon'a da gelirsek zaten
Normali bu yani. Hayatın normal akışı.
Geleceğiz.
muhtemelen geleceğiz Trabzon'a.
Hı hı.
Ee, şimdi bu hayatın normal akışında Beşiktaş'ın kendine göre kazanıp e, farkı en azından korumak isteyecektir. Ya da Trabzon kaybederse biraz daha aşağı inecektir. E şimdi Hatay da iddialı, evinde zor bir rakip. Yani e, ben Beşiktaş'ın e, yani derbiden, derbiden de zor bir maç oynayacağını düşünüyorum bir kere yani. Şartlarına bakıldığı zaman Josef'in olmaması e, yani başlı başına e, bir de Beşiktaş defansında yine ne olursa olsun hat, çok hata yapıyor.
Kuşkusuz. Haklısın bence.
E, yine e, Batshuayi'nin tam böyle bir patlama yaşayamaması hala.
Abi bayağı enerjik ve
E,
Evet.
faydalı bir oyuncu bence ya.
ama sonuç sonuca sonuca gitme açısından yani Şimdi Aboubakar dönemiyle kıyaslandığında hani böyle kıyaslanıyor ya.
Ya ligin en çok gol atan takımı sonuçta Beşiktaş.
Yani Aboubakar'ın Abu Bakar Abu yani herhalde o da bir şeye geçecek yani on hafta itibariyle bakıldığında geçen sene de mesela Aboubakar skorda e, eksik kalmış.
Hani o kadar da kötü bir şey yok ortada.
Yani o da bir onuncu haftadan sonra coşmuş.
Ya gerçekten çok faydalı oynuyor adam. Yani şimdi Batshuayi'yi savunacak noktaya geldiğime inanamıyorum ama
Daha faydalı oynuyor. Faydalı oynadığı için de Larin zaten atıyor golleri.
çok faydalı oynuyor adam.
Yani e, ya hayır orada biraz daha sonuca gitme açısından, gollerini atması açısından.
İnanılmaz bir enerji var. Şimdi abi gerçekten şöyle bakalım mı?
Şimdi Beşiktaş'ın bazı dezavantajlarından bahsettiğimiz için
Ligin en çok gol atan takımı ya. Trabzon'da Beşiktaş yirmi yirmi. Demek ki orada bir sıkıntı yok.
kaç yemişler?
on iki Beşiktaş, dokuzda Trabzon yemiş.
Yani on iki tane de yemiş Beşiktaş.
Beşiktaş'ta savunmada sıkıntılar var. Orada da oturmayan bir şeyler oluyor. Gerek yabancı sayısı hikayesinden, gerek sakatlıktan. Montero tam iyi maç oynadı diyorsun, sonra olmuyor.
Ya Beş, Beşiktaş için önemli olan ne biliyor musun?
Yabancı.
Avrupa maçları bittiği zaman lider olan takımla arasındaki puan farkı ne olacak? Şimdi şimdi bir Avrupa maçları serüveni de olduğu için zaman zaman buna hoca diyor ki yani Avrupa'da da maç oynuyoruz diyor, işte yolculuklar yapıyoruz. Oranın ayrı bir stresi var, beklentiler var, camianın var, Türkiye'nin var.
Evet.
Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olamadı şu ana kadar. üç yenilgi aldı, puan ala, alamadı. E şimdi bu serüven bittiği zaman Beşiktaş yukarıyla olan, yani liderle olan makası ne olacak ki ondan sonra Avrupa'sız bir bu sefer yola başlayacak ligde. Bana göre en çok Beşiktaş herhalde bunun hesabını yapıyordur. Ama yineliyorum, Josef'siz ilk defa bir maç oynayacak. Ligin şu ana kadar o mevkisindeki en iyi adamı. Ee, böyle bir oyuncunun olmadığı bir maçta ne olur? Ee, bunu göreceğiz.
Bu da belgesi söylediğinin.
Evet.
Bu da belgesi.
Evet.
Şu an yarım sayfa ülkenin gazetelerinden birisinde.
Peki sizce
Josef'in başarısı rakamlarla anlatılmış bir sayfa.
sizce ne yapacak Sergen Yalçın?
Atiba'nın durumu ne? O da sakatlıkları vardı.
Ee, o
Ee, ama şeyi
Atiba e, antrenmanlara çıkmaya başladı ama ne
başladı ama
ama işte güçlü mü değil
kadar hazırdır?
bayağıdır yok piyasada.
mi nedir? Yani ben Atiba'dan çok hocanın bir beklentisi olduğunu düşünmüyorum.
Bayağıdır yok piyasada.
Yani zaten geçen seneki Atiba yok.
Ama oynayabilecek durumdaysa da düşünmeden atacak sahaya yani. Malum yani o Mehmet Topal o ne durumda?
O devam ediyor sakatlığı.
Ediyor değil mi? Onu hep tribünde görüyorum çünkü ben.
Ediyor.
Pek şans bulamadı. Onda bir ara sakatlığı, sakatlığı.
Yani yine dönüp dolaşıp Necip.
Elde kim var? Necip var, Oğuzhan var, Salih var, Teixeira var. Yani ortayı doldurmak için.
Yani evet.
Aslında bu Salih için bir fırsat olabilir mi? Çünkü Salih'in sık sık aslında ben bu pozisyonda değil de biraz daha geride oynamak istiyordum. Benim esas mevkim buydu şeklinde serzenişleri olduğu haberleri geliyor. Bu mesela bir fırsat olabilir mi Salih açısından?
Yaş. Şimdi şöyle ki Salih de şu anda seni sana hak veriyordur bizi izliyorsa ama bir yandan diyor keşke Hatay deplasmanı olmasaydı o diyordur.
Hmm.
Ya ben Salih'ten açıkçası bir pek bir umudum yok. Beşiktaş'ta çok çok bir umut olduğunu düşünmüyorum.
Aa. Sen de Oğuzhan'la aynı yere koydun Salih'i yani hemen.
Yani e, yani bir, bir şey bir katkı Beşiktaş'a veremedi oynadığı maçlarda. Yani elbette ki geçen seneki performans, ondan önceki seneki performans ayrı ama nedense büyük takıma geldiğinde o performans ortadan kayboluyor yani. Bu burada bir sıkıntısı var. Yani şu an Salih'in Beşiktaş'a evet transfer edilirken ki heyecanı, taraftarın yaşadığı heyecanı şu an Beşiktaşların ben yaşadığını falan düşünmüyorum yani.
Yani yerli rotasyondaki en önemli isim olarak gösteriliyordu Salih.
İsim oldu da yani bir şey yok ki. E, performans yok. Yani hoca aldı onu oynattı. Büyük sorumluluk verdi. Hayal kırıklığına uğrattı. Aldı oynattı. Oğuzhan da öyle. Yani Oğuzhan yıllardır.
Salih peki şimdi mesela işte Halil Dervişoğlu için büyük kulüpler devredeydi. Hı hı. İşte Salih için büyük kulüpler devredeydi. Mesela Salih şimdi diğer takımların kadrolarına baktığında, sezonun gidişatına ve oynanan performanslara baktığında acaba şöyle diyor olabilir mi? Hem de bak Josef de Souza ile Pjanic'in aynı anda olmadığı günden bahsediyoruz. Mehmet Topal da sakat, Atiba da sakatlıktan çıkmış. Salih şöyle düşünüyor olabilir mi? Ya ben keşke şu takımın orta sahasına daha müsait, keşke oraya mı gitseydim diyor mudur acaba? Bazen yani bence futbolcu arkadaşlar gerçekten kendileri için doğru olanı seçmekte zorlanıyorlar. Para önemli bir parametre. Hani birisi bir vermiş, öteki üç ver. E git. Biri bir vermiş, biri iki vermiş. Git ama biri bir, biri bir buçuğa şunu düşün abi. Ben nereye gidersem orada daha faydalı olabilirim, daha kalıcı olabilirim, daha istikrarlı olabilirim. Mesela işte ah, atıyorum. Yani Halil Dervişoğlu, işte Mustafa Muhammed oynayıp Diagne yedekten girdiğinde acaba ya ben burada üçüncü forvet olacağımı acaba şu Berişalar, Merişalar oralara mı gitseydim, Fener'e mi gitseydim? Yani böyle şeyler söylüyorlar mıdır kendilerine acaba futbolcular? Mesela Salih için, Salih için orta saha, bak şimdi
Ama o da belli olmuyor ki aslında. Şimdi aklıma Mert Hakan geldi. Şimdi Mert Hakan'ın üstüne kaç tane orta saha aldı Fenerbahçe? Muhtemelen alındığı dönemde Mert Hakan tek başına forma giyeceğini düşünüyordu.
pek üstüne alınan oyuncuların çoğundan da iyi Mert Hakan bence.
Yani o tabii tartışılır.
Hiç tartışılmaz.
Hayır yani o hani
Aha, yani isim söylemeyeyim yani hani son birkaç tane isim var ki Fenerbahçe'ye alınan orta saha.
evet konuşulur üzerine ama
Fenerbahçe'de orta saha buyken o orta sahaları mesela geçen sene şunu eleştirmiş bir insan olarak utandım ben. Kendim utandım. Kendimden utandım yani. Ya Fenerbahçe'nin orta saha ihtiyacı yok ki hem İrfan Can'ı hem Mesut Özil. Ya en azından İrfan Can'la Mesut Özil'i almıştı yani.
peki Beşiktaş'a geri dönecek olursak sizce Salih orada
Beşiktaş'a geri dönecek olursak bence Salih önemli bir oyuncu ama yönetmesi kolay bir oyuncu değil.
hmm.
Ee, şöyle yani çok işte abartılı işte hareketleri olan radikal tavırlar sergi falan. Hayır. Yani mesela Alanya'daki o sen çok önemli oyuncusun. Biz sana burada onu göstereceğiz. Sen de ısrar edeceğiz. Tavrı falan gibi tavırlar lazım Salih için. Yani Fatih Hoca'nın Berkan'a verdiği Alakayı Salih'e verebilmek lazım. E Sergen Hoca nasıl versin? Josef de Souza'sı var. Pjanic'i var. Anlatabildim mi? Gık demeyen Necip'i var.
Burada sizce kimi kullanacak?
Efendim?
Sizce kimi kullanacak?
Ya ben şu anki bilgiler dahilinde konuşuyorum. Bilmediğimiz bir şey yoksa, Atiba havuzda değilse, Atiba oynayabilecek durumda değilse, e yani çok net
Yani kadroya alınmış. Kadroya alınmayan oyuncular arasında değil bir kere.
o zaman Atiba oynayacak. Atiba Necip çok abartılı olur. Atiba Salih Teixeira.
Hmm.
Atiba Salih önlerinde Teixeira bekliyorum şu koşulda.
Necip bir stoper, bir oraya.
Necip gene stoper olabilir ama Salih de oynadığı için bu sefer Türk kontenjanında bir rahatlama olacak. O zaman stoperleri iki yabancı yapabilir.
Umut'un derbi performansı çok iyiydi.
Umut'tan vazgeçmesi söz konusu değil. Baksana N'Sakala'yı sakat
O zaman
Evet.
değilken götürmemiş.
iki, iki yerli, bir tane de ortaya olursa üç, yani üç tane yerli oyuncu oynatma şeyini öyle kullanabilir.
Ya Umut, Ersin, Salih üç yerli ise stoper ikilisinin Beşiktaş'ta bu hafta yabancı olacağını söyleyebiliriz. Necip Necip de bence orta sahada oynayabilecek kalitede yani. Hatta belki onu tercih edecek Atiba e, maç eksiği var diye. Sergen Hoca'nın hani Necip'i, Necip'i tercih etmesine ben hiç şaşırmam. Ben Necip'i gerçekten beğeniyorum ya çocuğu. Geçen derbide stoper oynadı ya. Ya düşünsene derbide Necip'in hatasıyla bir gol yiyip yenildiğini Beşiktaş'ın. Nasıl bir risk? Ama demek bak demek ki demek ki bu kadar güveniyor Sergen Hoca Necip'e.
Fenerbahçe derbisinde de oynamıştı. İyi oynamıştı. Evet.
Ve Sergen Hoca diyor ki yani Necip benim önemli oyuncum diyor. Bak şimdi orta saha gene Necip konuşuyoruz.
Evet.
Sağ bek Rozi'ye bir şey olsa gene Necip diyeceğiz.
Yine Necip, doğru.
Hani bilmiyorum valla hakkı yenen oyunculardan biri Necip bence.
Zor bir karşılaşma olacak Hatayspor mücadelesi Beşiktaş açısından. Bakalım nasıl sonuçlanacak.
Ama bir yendi mi Beşiktaş Hatay'ı bak o zaman yelkenler yırtılır rüzgardan yani. Öyle söyleyeyim, dolar yani.
Evet.
Birden çok farklı bir şeye taşınır, seviyeye taşınır.
Evet. Peki haftanın açılışını Karadeniz derbisiyle yapacağız.